Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. Viola Come Il Mare dizisinden gelen ekibiyle birlikte gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Dizinin çekimleri Palermo şehrinde devam ediyor. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.